Mert Fırat bu film için ve senaryosu Mert Fırat'a ait ama Mert Fırat yok. Mert Fırat, Mert Fırat'tan bahsettim. Mert Fırat son dönemin zaten en kaliteli, en başarılı oyuncularından biri. Belki başrolde Mert Fırat var. Ama Mert Fırat'ı bir kenara koyacak olursak herkese merhaba. Duydum ki beni özleyenler varmış. Ben de sizleri özledim. Ama koca yaz koşturmacayla geçti, inanmazsınız. Sonunda sabitleyince ben de bir kıskançlık videosu çekmeye karar verdim. Evet, bu bir kıskançlık videosu. Aslında ben sinemadan bahsedebilen biri değilim. Ancak daha önce sevgili kanal emekçilerimizin çekmiş olduğu az bilinen filmler videosunu çok kıskandım. Benim de az bilindiğini düşündüğüm ya da insanlara önerdiğimde daha önce izlememiş olduklarını fark ettiklerim filmlerim var. Ben de neden paylaşmayayım dedim ve şimdi onlarla sizlerleyiz. Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmakla başlayacağım. Bu kanalın izleyicileri için bu kötü bir başlangıç olabilir. İzlemeyen mi kaldı bunu diye düşünebilirsiniz. Ancak size kötü bir haberim var. Piyasa filmi olmadığı için çok kenarda köşede kalmış bir film aslında. Açıkçası ben de önyargılıydım. Çünkü festival festival gezen filmlere ve ödül toplayan filmlere biraz mesafeli yaklaştığımız bir gerçek. iki bin dört yılında gösterime girmiş Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmak. iki bin bir yılında çekilmiş aslında, ancak bazı sağlık sebeplerinden dolayı yönetmen Ahmet Uluçay ancak iki bin dört yılında filmi gösterime sokabilmiş. Hatta aslında doğruyu söylemek gerekirse e, bayağı bir süre sonra sinemalarda kendine yer bulabiliyor film. altmışlı yıllarda Kütahya Tavşanlı'dayız. Aslında film altmışlı yıllar filmi olduğunu söylüyor en başında ama ben açıkçası o yazıyı okumasaydım hiç fark etmezdim. Şöyle hiç fark etmezdim. Tabii ki bugün etrafta çok daha fazla araba var. Tabii ki bugün insanların ellerinde telefonlar, herkesin sırtında koca koca çantalarda bilgisayarlar var. Ancak o küçük yer e, atmosferi bugün de çok fazla değişmedi gibi geldi bana, bilmiyorum. Ya da o çocukların kıyafetleri, kadınların halleri, tavırları, bilmiyorum, bana çok aynı geldi. Ufak teknoloji ve araç kullanımındaki artışı bir kenara koyarsak. Kasabanın sessizliğinde bir film aslında bu. Dediğim gibi Tavşanlı'da tren raylarının arasında iki arkadaşın hikayesi. Tepecik köyünden Tavşanlı'ya iniyorlar her gün. Biri Mehmet, biri de Recep. Bu arkadaşların biri e, karpuzcu çırağı olarak yazlarını geçiriyor. Diğeri de berbere giriyor. Suyla, sabunla hemencecik bir iş, bir sanat öğrenirim diye. Ancak ikisinin de bir derdi var. O da sinema.
Bugün dahi sinemacı olacağım diyenlere nasıl yaklaşıldığı düşünüldüğünde siz bir de altmışlı yıllarda köyden, kasabadan, daha başka bir yer bilmeyen iki arkadaşı düşünün. Recep'le Mehmet çok tatlılar. Başrolümüz biraz daha Recep gibi ama ben Mehmetçiyim. Mehmet'i çok sevdim. E, bu iki arkadaş zaten Tavşanlı'dan, köyden insanlarmış. Yani profesyonellikleri yok. Daha sonra da olamadılar diye okudum. E, Ahmet Uluçay'ın aslında bir tık çocukluğunun öyküsü diyebiliriz buna. Recep ve Mehmet yanlarına köyün delisi Deli Ömer'i de alarak kendi sinema aletlerini yapmaya çalışırlar. Çünkü kasabaya her gittiklerinde bunları köylü diye aşağılarlar. Anaları zaten izin vermez, babaları var yok belli değil. Bu iki gariban arkadaş kendi büyülü fenerlerini yapmak için çabalamaktadırlar. Tavşanlı'daki sinemaların önüne gidip kesik filmleri toplarlar, evlerinde kendi kutularını yaparlar, birbirlerine yardımcı olarak saniyede yirmi dört kareyi geçirerek resmi gımıldatmaya çalışırlar. Bu yüzden isimleri de Gımıldak Recep ve Gımıldak Mehmet olarak kalır. Bol ödüllü bu film Ahmet Uluçay'ın ilk uzun metrajlı filmi. Bol bol ödül almış, ülke ülke festival festival gezmiş ama Tavşanlı'da çok bir karşılığı olmuş mu? Ahmet Bey'le hala dalga geçmişler mi? O bilinmez. Maalesef ki küçük yerlerin, köylünün, kasabalının sanata bakış açısında filmde çok fazla görmekteyiz. Bugün de zaten hiçbir şey değişmedi. Film bir ölüm sahnesiyle başlıyor ve bir hayal sahnesiyle son buluyor. Hepimizin çocukluğunda bazı hayaller var. Çoğumuz vazgeçti, kimimiz direniyor. Ahmet Uluçay o çocukluğundaki hayaline kavuştuğu için bile saygıyı hak ediyor. Rahmetle de analım buradan. E, Mehmet de Recep de bazı hayal kırıklıkları, usta dayakları, kapılardan kovulmalar, sevdiği kız tarafından sevilmemeler, saçımı yaptıracağım diye gittiğim berberden saçından olarak çıkmalar gibi bir buçuk saate sığan bir sürü maceraya geçiriyorlar başlarından ve hikayenin sonunda yine baş başa, yine Deli Ömer'le beraber yine bir samanlıkta hayalleriyle bize veda ediyorlar. Usta çırak ilişkisi gibi Karagöz oynatmanın, sinema yapmanın ötelenmesi, kötülenmesi, insanlar için soru işareti içermesi gibi, evin içinde yatırla, mezarla, mumla günler geçirmek gibi çokça geleneksel öğeyi de içinde barındırıyor bu film. O açıdan da okunabilir, bakınabilir. Bugün dahi küçük yerin derdi, sıkıntısı bitmedi, aynen devam etmekte diyebiliriz. Buradan Mehmet'e, Recep'e, hayallerinden vazgeçmeyen bütün çocuklara da selam ederiz. Büyüyünce çok kötü bir yere çıkıyor arkadaşlar. Hiç büyümeyin.
Evet, nerede kalmıştık? Benim için çok özel bir filmden bahsedeceğim. Dar Alanda Kısa Paslaşmalar. Bir Serdar Akar filmi. iki bin yapımı bu film. bin dokuz yüz seksenlerin Bursa'sındayız. Sadece Bursa'da olmak bile bu filmi benim için özel kılmaya yetiyor. bin dokuz yüz seksen darbesinin izleri hala devam ediyor aslında ama bir yandan amatör ruhun taşındığı, mahalleliğin, esnaflığın, çırakların, ustaların, mahalle futbolunun yaşadığı yıllar, bir yandan da Türkiye'nin modernleşmeye, profesyonelleşmeye, artık uzmanlaşmaya da yavaş yavaş adım attığı yıllar. O yüzden bu film bize bu ikisinin, geleneksel Bursa'nın, modern Bursa'nın, mahalle esnafının, zengin takımlı kravatlı iş adamlarının çatışmasını göstermesi açısından çok kıymetli. Savaş Dinçel, Uğur Polat, Erkan Can gibi ünlü ve başarılı simaları görüyoruz bu filmde. Bursa'da geçiyor olaylar, mahalliliklerin popüler olduğu, esnafların, mahallelinin, mahallenin kendi çocuklarının toprak sahalarda topun peşine koşturduğu, mahalle mahalle deplasmanlara kamyon sırtlarında gidildiği yıllar. Mahallenin gençlerinin, delikanlılarının, fırıncısının, terzisinin o takımda olduğu, kimsede profesyonellik aranmadığı gibi zaten mahallenin kendi emekçilerinin bu takıma emek verdiği için çok daha fazla sahiplendiği yıllar. Kızların camlarda abilerinin formalarını astığı, diktiği, annelerin o çocuklara yolluk diye poğaça, simit yaptığı yıllar. Aslında futbolun gerçekten futbol olduğu yıllar. Ve e, mesela futbolcuların lakaplarının olduğu yıllar. Ben hayal meyal hatırlıyorum tabii ki bunları ama işin içine futbol girince bizim zaten kanımız başka kaynıyor. Burada da mercimek, torba, İznikli, boncuk, onbaşı gibi futbolcuların lakaplarıyla anıldığı yıllar. Mahallenin takımı olsa da yine de bir transfer lazım. Bizim esnaf spora İznik'ten bir yakışıklı, bir jön transfer edilir ve İznikli mahalleli birazcık karıştırır. Çünkü mahallenin takımının, mahallenin çocuklarının, mahallenin kızlarına hava attığı bir ortamda yakışıklı bir İznikliyi hiç kimse istemez. Ama sen istemesen de dışarıdan gelen, parayla alınan, kabiliyetiyle oraya gelen her zaman kıymetli olur, daha çok sevilir, daha çok görünür olur. Bizimkiler dışarıdan gelen İznikliyle kız sebebiyle, popülerlik sebebiyle kavga ede dursun, bir yandan da ülkede bazı değişiklikler olmakta. Federasyon der ki mahalli ligler, yerel takımlar profesyonelleşmek zorunda. Eğer profesyonelleşeceklerse ve devletten para talep edeceklerse, yardım yapılacaksa bazı zorunlulukları yerine getirmeliler.
Sahada artık toprak istemiyoruz, çim saha olmalı. Oyuncular artık öyle fırıncı, terzi, manifaturacı olmaz. Profesyonelleşeceksiniz. Herkes birer lisans çıkartacak, herkes belli transfer ücretleriyle, belli kamp programlarıyla çalışacak. Esnaf sporu bu tedirgin eder çünkü ceplerinde beş kuruş paraları ya da herhangi birinin futbolculuktan gelme bir mazisi yoktur. Gönül çatışmalarıyla profesyonellik çatışmaları bir araya geldiğinde filmimiz ortaya çıkar. E, hayatta fena halde futbola benzer sonuçta. Sen istediğin kadar başarılı ol, takım kötüyse. Sen istediğin kadar sev, karşı takım defansta sağlamsa ilerleyemezsin sonuçta. Takımın öldüğü, mahallenin bittiği yıllarda İznik Gölü'nde, Kozahan'da, termallerde gezdik Bursa'da takımla. Deplasmanlara gittik, taşlar yedik, küfürler yedik. Birini sevdik, o bizi sevmedi. Köşe başlarında baktık ki başkasıyla gitmekte. O kadar sıcak, o kadar tatlı bir film ki hem geç izlediğime üzüldüm, hem bu kadar kenarda köşede kaldığına üzüldüm. Bir yandan da sevindim çünkü özel şeyleri sevmek güzel. Çakma Brezilya formalarıyla esnaf sporun hikayesini izlemek isterseniz bu filmi kaçırmamanızı öneririm. Çünkü deli paraların, plazaların, gece kulüplerinin değil, köfte ayranla transfer görüşmelerinin meyhanelerde, kahvehanelerde yapıldığı bir ortam. O kadar güzel ki İznikli'nin babası oğlunu antrenöre eti senin kemiği benim diye emanet etmekte. Kamp yerine termale gitmekte bizim takım. Filmin sonunda hayat gibi biraz. Artılar, eksiler, gidenler, kalanlar. Gidenlerin yerini dolduramayanlar. Yeni hikayelerin kötü sonuçları. İzlemenizi öneririm. Ve Başka Dilde Aşk. iki bin dokuz yapımı bu filmi sanırım yanlış hatırlamıyorsam sinemada izlemiştim. İlksen Başarı'nın ilk filmi, başrolde Mert Fırat var. Ama yok böyle bir oyunculuk. Saadet Işıl Aksoy da evet çok güzel ama Mert Fırat Mert Fırat son dönemin zaten en kaliteli, en başarılı oyuncularından biri. Belki çok daha başarı yakalayan filmleri oldu. Belki çok daha karakteristik rolleri oldu. Ancak burada canlandırdığı işitme engelli genci oynarkenki performansını ben asla aşabileceğini düşünmüyorum. Mert Fırat'ı bir kenara koyacak olursak, konuşmadan anlaşabilir miyiz acaba sorusu üzerine ilerliyor filmimiz. Çünkü işitme engelli bir gence aşık olan, işitme engelli olmayan bir kızın öyküsü bu. O kadar hassas bir nokta ki kızın ailesinin kıza sorduğu ilk soru, biz senin neyini eksik bıraktık da eksik birini aldın da geldin karşımıza oldu.
Filmimiz yine bol ödüllü. Senaryosu Mert Fırat'a ait. Okuduğum bazı bilgilere göre Mert Fırat'ın zamanında işitme engelli bir arkadaşı olmuş ve bu metin o, o etkiyle ortaya çıkmış. Mert Fırat bu film için ve Lale Mansur işaret dili öğrenmişler. Mert Fırat'ın iki üç sahnesinde işaret diliyle kendi derdini anlatmaya çalıştığı sahnelerde ter su içinde kaldı ve devleşti, yani başka bir açıklaması yok. Mert Fırat'tan bahsettim. Ve senaryo yazım sürecinde engellilerle, işitme engellilerle görüştüğünü de belirtmekte fayda var. Film ayrıca çağrı merkezi çalışanlarının sorunlarına da değiniyor. Bir alt hikaye var, Kamuran adlı bir alt komşunun hikayesi. Birçok şeyden bahsedilmiş aslında ancak e, Mert Fırat'ın oyunculuğu hemen hemen hepsinin önüne geçmiş diyebilirim. Bu filmi izlemenizi şiddetle öneririm. iki bin beş yapımı bir filmle devam edelim. Anlat İstanbul. Beş ayrı masal geçiyor kentimizde. İstanbul bizim kentimiz. İstanbul dünyanın en güzel kentlerinden biri. Beş masalı farklı yönetmenler, farklı hikayeler çekerek bir araya getirmişler ve bir film oluşturmuşlar. Bu beş masal Fareli Köyün Kavalcısı, Pamuk Prenses, Kırmızı Başlıklı Kız, Uyuyan Güzel ve Kül Kedisi. Kadro yine Şampiyonlar Ligi gibi. Altan Erkekli, Nejat İşler, Mehmet Günsür, Şevket Çoruh, İsmail Hacıoğlu ve daha niceleri. Ahmet Mümtaz Taylan. Evet, bunlar yalnızca ilk seferde söyleyebileceklerim, daha çok tanıdık sima var. Ee, film İstanbul'da geçiyor, İstanbul manzaraları eşliğinde. Bu şehir bizim bildiğimiz şehir mi diyorsunuz yer yer. Öyle güzel konaklar, öyle güzel alt geçitler var ki. E, manzaralar da çok güzel, müzikler de çok güzel. Masalların dönüşümü ise tartışılabilir çünkü yani e, hiç bizden masal yok, <laughs> ister istemez e, işin o kısmına bakıyorsun. E, ama hikayelerin iç içe geçtiği öyküleri severseniz, böyle yapımları severseniz birebir çok başarılı bir şekilde iç içe geçmiş diyebiliriz öyküler için. Filmin ilk cümlesiyle bitirelim. Dünya üzerinde birçok şehir bulunur. Bunlardan en güzeli İstanbul'dur. Yönetmenimiz Cem Başeskioğlu. Ne güzel bir cümle değil mi? Sen ne dilersen. Şevket Çoruh başrolde, Işın Karaca da oynuyor, Ahmet Mümtaz Taylan da. Yine başka tanıdık isimleri de görmeniz mümkün. İstanbul başrolde yine bu filmde. Adalar başta olmak üzere çeşitli İstanbul manzaralarına rastlıyoruz. Faytonlar, konaklar, kiliseler, camiler. Filmin az bilinmesinin en önemli sebeplerinden birinin Babam ve Oğlum'la aynı dönemde gösterime girdiği söylenmek. E bir aşk hikayesi, adalar, Rumlar, sevdalıklar, kıskançlıklar, Geçen yıllar, inatlaşmalar ve sonunda gelen ölüm. Fikret Kuşkan'ın canlandırdığı Musa karakteri artık açlıktan bıkmış, uğraşmaktan yorulmuş bir karakter. Seni çok iyi anlıyorum Musa. Bir gün canına tak eder ve kiliseye gider. Niyeti mumları çalmak, mumları satmak, belki bağış kutusundan biraz para koparmaktır. Ama yaptığının başına neler getireceğini bilmez Musa. Son, orada gördüğü son dilenmiş dileğin mumunu çalar. Bu sefer melekler peşine takılır. Sen başkasının dileğini çaldın ve o dileği gerçekleştirmek senin boynunun borcudur derler. Hikaye hem hüzünlü hem komik. Yer yer güldüm, yer yer ağladım. Hepimize bir mucize gerek diyerek bitiriyorum, öneriyorum. Seçmiş olduğum ve az bilinen filmler olduğunu düşündüğüm bu filmlerin az biliniyor olmasının herhangi bir bilimsel, akademik bir altyapısı yoktur. Bu filmler bence az bilinen <laughs> filmler, bence yeterli bir sebep. Umarım listemi beğenirsiniz. Umarım izlememiş olduklarınız için bir merak uyandırmıştır. İzlemiş olduğunuz filmler varsa bu filmler içinden yorumlarınızı da alabilirim. Başka bir videoda görüşmek üzere.